Enes Özdemir.
Buradayım.
Enes Özdemir. Söyle buradayım. Ne? Gel buraya. Söyle buradayım.
Burada mı?
Ne?
Burada mı?
Burada mı? Değil. Buradayım.
Burada mı?
Buradayım.
Burada mı?
Buradayım.
Burada.
Buradayım.
Burada ben.
Enes gel. Gel. Gel buraya. Söyle buradayım.
Burada mı? Burada mı?
Gel buraya. Enes gel buraya. Gel tamam gel gel buraya. Bak. Gülme. Enes bak sana söyleyeceğim, sana söyle. Söyle bur.
Bur.
Da.
Da.
Yım.
İm.
Bur.
Bur.
Da.
Da.
Yım.
Im.
Buradayım.
Burada mı?
Buradayım.
Burada mı?